Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım çok iyisiniz. Ben sizin için gene bir fal bakacağım. Böyle karışık taşlarım var. Bu karışık taşlarla size bir fal bakacağız. Hele ne çıkacak şansınıza. Mumya falı, tezbih falı kanalım ismi. Bir de e, falcı anne var, ayrı bir kanalım. Bu ritüellerdir, bir fal ayrı ayrı değişik değişik fallardır, bundan bakıyorum. Allah'ın izniyle bakalım bugün size ne çıkacak. Çoktur tabağa koydum, elime sığmıyor ama gene elime sığdırmaya çalışacağım. Bismillah ya Allah, görüyorsunuz dağıldı. Bir bakalım size ne çıkacak. Bak arkadaşlar. Bak duralım. Şimdi arkadaşlar buradan bir anahtar çıkmış, görüyorsunuz. Bu anahtar Allah'ın izniyle ya bir ev alacaksınız, ev düşünüyorsunuz, ya da bir araba alıyorsunuz. Size bir miktar bir şey bir yerden geliyor canım. Bu Allah'ın izniyle bir ev almayı düşünüyorsunuz. Bak altı vakit, beş pardon beş vakitten size çok iyi bir haber gelecek arkadaşlar. Bu haber ya beş ay ya beş gün ya beş hafta bir güzel haber alıyorsunuz. Bu haberlerin üstüne Allah'ın izniyle e, çok güzel dileklerdir. Siz tuttuğun ne dilekse o dilekten alıyorsunuz ve e, mutlu olursunuz umarım. Bak arkadaşlar buradan iki kalp, bir baksana iki kalp yan yana gelmiş. İki kişi de birbirini çok seven iki kişi var. Bu iki kişi birbirinden ayrılmaz bir parçadır. Onun sonu çok güzel görüyorum ve çok güzeldir. Ve bir anlık Allah'ın izniyle birbirinden ayrılmaz. Biraz onların içinden korku var, korkmasınlar. Rabbimin izniyle mutluluk onlara devam edecek ve daim olacak Rabbimin izniyle. E ben bu papağanımı susturamıyorum. Ne yapayım? Durmuyor ya. Oğlum sen ne diyorsun? Ne istiyorsun? Niye bağırıyorsun oğlum? E bak ha senin yüzünden böyle falımı yarıda bıraktım. Ha? Kasko. Kusura bakmayın, ben mecbur kalktım papağanım için. Susturmaya e, kalktım da susmuyor diyorum. Oğlum filan kapıyı kapatmışım da ondan böyle e, çıldırıyor diyor, kapıyı aç yani.
Bak bu iki kalpler hiç kesinlikle birbirinden ayrılmaz. Bak burada arkadaşlar birisi çok seviyor. O teki onu terk etmiş, arkanı döndürmüş. Görüyorsun. Kalbin arkasını döndürmüş ve gitmiş arkadaşlar. Artık çok üzülüyor ve çok acı çekiyor. Dönmesini istiyor. Neredeyse dön inşallah döner sana. Bak içi onunki de içi kararmış ve kanıyor. Bu sanki sana yalvaracak ve özür dileyecek ama şimdilikten seni terk etmiş sanki. Sanki hayatından e, çıkmış gibi e, böyle görüyorsun canım. E, ama Allah'ın izniyle sana dönecek ve senden özür dileyecek bir kişi görüyorum burada. Bak arkadaşlar burada üçlü ve bir ilişki var. Ama erkek sahibi var, kadının sahibi var bilmiyorum. Bir kişi aradadır. İki kişi birbirine ait çok birbirini seviyor da ama üçüncü kişi görmüyorsun araya girmeye çalışıyor. İkisinin mutluluğuna göz dikmiş bir kişi görüyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada görüyoruz. İki müjde görüyor size gelecek sevgiden, bak bir kişiden bekliyorsunuz. Burada kalp var. Bu kalpten iki kelime size gelecek. Ya iki hafta içinde ya iki gün içinden ya iki ay içinden çok güzel iki bir dilek bir sevgiden duyursunuz sizi seven kişilerden. Ya bu niye durmuyorsun oğlum? Sus, sen ne istiyorsun ya? Allah rızası için sus. Susmuyor, ne yapayım? Bak arkadaşlar buradan görüyorsun iki kişi buradan birleşmiş ve bu iki kişi gene e, bir ayrı bir kişiye bir büyü yapma düşünüyor ve bir büyü yapmasını da bak kalp kara etmiş, bir şeyler yapmış evinize ya da etrafına atmış gibi kişi görüyorum. Bak buradan yüzüğümüz de var. Bu yüzük de e, sanki tersine düşmüş. Nasıl? Bu tam kendini hazırlamış nişan olmaya ama bunun nişanı sanki biraz gecikebilir yani. Nişanlanacak biraz gecikebilir canım. Bu özel taşımız Feyruze taşıdır. O da sırtını döndürmüş bir kişidir. Bir anlık bak kaç aylıktır. Sanki bir senedir sekiz dokuz aydır arkanı döndürmüş size ve gitmiş. Ama geri gelecek ne olur bunu şey düşünmeyiz kötü. Biri de burada görüyorsunuz tek başına kalmış sahipsiz bir kişidir. Böyle kalbinden hiç kimse yok. Bomboş bir kalbi. Görüyorsunuz. O da sanki onu terk etmiş ve gitmiş tek kişidir. Ayakta durmaya çalışan bir kişi görüyorum. O da oradan öyle sanki bekliyor sahibini ama bir türlü gelemiyor.
Gelemiyor, oradan dualar ediyor. Ne yapıyor? Sadece ona kendini bırakıyor. Çünkü ondan hariç kimseyi sevemiyor. Bir çoluk çocuk sahibidir ama e, geri gelemiyor. E, o hala beklemededir. İnşallah gelecek ama çok geç gelecek. Çünkü onun başına bir kişi çoraplar örmüş ve husarını etmiş bir kişidir canım. Söyleyelim bunu da. Bak arkadaşlar, iki tane e, güvercin size çok güzel bir haberler bir kişiye getiriyor ve bekliyorlar canım. Buradan da bak bir yerden bir e, iştir. Bu iş çok iyi bir iştir. Size bir teklif gelecek bu iş hakkında e, işiniz e, var ama yeterli gelir gelmiyor. Oradan bir haber alırsın, ondan da çok mutlu olursun Allah'ın izniyle. Buradan görüyoruz bir kişi e, yeni tanışacak ve ortaya çıkacak aslan gibi bir kişidir. Allah'ın izniyle bu kişiyle tanışacak ve e, ona çok iyi aslan gibi bir destek verecek ve e, sanki sırtını dağa dayanmış gibi bir e, durumu var canım. Bu da çok güzel gerçekten Allah'ın izniyle. E, bir e, sanki e, çakma sarı gibi bir kişi görüyorum burada. O çakma sarı sanki bir e, kendini ortaya atıyor, bir iki kişinin arasına girmesini düşünüyor ve sanki eşidir, nişanlısıdır, sevgilisidir. Elinden almaya çalışıyor ama dönüp dolaşıyor, adama kendini gösteriyor ama bir türlü e, sanki daha almamış, almaya düşünüyor ve almaya çalışıyor arkadaşlar. İki tane hayırlı kapı da var. Allah'ın izniyle bu hayırlı kapılar iyi müjdelerdir. Orada çok güzel müjdeler alırsın Rabbimin izniyle. Bu da çok güzel olur arkadaşlar. Beş müjde arka arkaya size gelecek. Çok güzel bir yerden. İki tane iş hayatınızda ve üç tane de ve biri aşkta ve biri daha yükselmekten bir şeyden gelecek hanenize. Bir hane görüyorum, birbirinize giriyorsunuz. Sürekli huzursuzluk var. O huzursuzluk da biliyorsun sanki nazar var üstünden. Bir türlü nazar kalkmıyor ve o nazar üstünüzden büyümüş çiğ gibi ve biraz büyü de görüyorum canlarım. Bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun. Tezbih falı ve mumya falı ve tezbih falı canım. Bu e, YouTube'umuzun ismi. Ben falcı anneyim ve zaten kahve falı da falcı annede bakıyorum. Kendinize iyi bakın. Kim abone olursan onundur. Abone olmayı ve bildirileri açmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Başınızı ağrıttı papağanım. Kusura bakmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.